Merhabalar. Gördüğünüz gibi bu deneyimizde iki kitap kullanacağız. Bu deneyimiz ilk iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamamızda kitaplarımızı birden fazla sayfayla birleştireceğiz. İkinci aşamamızda birer birer sayfayla birleştireceğiz. Birinci aşamamızdan başlıyoruz. Ayrıca öncelikle şunu söyleyeyim. Kitaplarımızın eşit sayfalı olmasına dikkat edelim. Yani deneyi yapma açısından. Evet, başlıyoruz. İlk başta ben birden fazla olarak kullanacağım. Gördüğünüz gibi birden fazla sayfalarımızı birleştirdik. Bu çekiyoruz şu an, zor olarak açılıyor. Hatta açılmıyor. Evet, hala çekiyoruz. Çektik şu an. Evet, çıktı. Evet, şu an birer birer sayfa yapmaya geçiyoruz. Bir tane, bir tane. İki tane gitti şuraya. Pardon. Bir dakika. Bir tane. Bir. Bir. Evet, gördüğünüz gibi tek tek birer sayfa birer sayfa kitabımızı yaptık. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi bunu çekmekte geldi. Şu an çekiyorum ama çok zor. Diğerine o kadar zorlanmamıştım çünkü diğerine daha az güç vermiştim. Şu an çekiyorum ama şu an gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi sürtünme kuvvetinin daha çok olması. Yani bir sayfa bir sayfaya denk geldiği için o Sürtünüyor. Yani birinci aşamada biz kitapları birden fazla koyduğumuz için sayfaları daha az sürtünme kuvveti oldu yani. 3 sayfa koymuşsak 3 sayfa oldu yani buradan bir sürtünme kuvveti oldu. Ama burada bir tek tek yaptığımız için daha çok sürtünme oluyor ve bu çektiğimiz hızı yavaşlatıyor. Şu an gördüğünüz gibi ayıramıyorum kitabı. Çok zor yapmak. Yani ben çok uğraşmayayım. Evet, gördüğünüz gibi sürtünme kuvveti daha çok olduğu için birinci deneyi daha hızlı bir şekilde yaptık. Ama ikinci deneyde oynatamadım bile yerinden sürtünme kuvvetini. Yani kuvvetli bir sürtünme kuvveti olmuş yani.